Kutsal Gizemler bir. Erdem Çetinkaya, Kutsal Gizemler. Milyonların hayretle izlediği, on iki dile çevrilen, pek çok haber programında önemle duyurulan, fragmanıyla bile pek çok gayrimüslimin İslam'a geçmesine vesile olan Kutsal Gizemler serisi, asrın en büyük mucizelerini bilimsel kanıtlarıyla ortaya koyuyor. Yazar ve yönetmen Erdem Çetinkaya, iki bin dokuz yılının kendi dalında en çok okunan Kabe'nin Sırrı kitabından sonra en büyük mistik keşifleri içeren Kutsal Gizemler serisinin ilk kitabını sinemalardan önce okuyucularıyla paylaştı. Bilim ve din arasındaki harikulade ilişkiyi yepyeni, modern bir bakış açısıyla ele alarak okuyuculara sarsıcı deneyimler sunuyor. Okuyan herkesin hangi görüşe sahip olursa olsun son derece etkileneceği bir eser.